Selam dostlar. Ben dizi dedektifiniz. Bugün Ben Bu Cihana Sığmazam kırk üçüncü bölüm hakkında konuşacağız. Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben Bu Cihana Sığmazam kırk üçüncü bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmanda gördüğümüz üzere artık sır perdeleri ortadan kalkıyor. Cezayir Türk, Atakan Başkan'ın Müfit Bey'e çalıştığını öğreniyor. Bu duruma çok öfkelenen Cezayir ile Atakan Başkan'ın arası açılacak. Cezayir Türk, müttefiklerin hedefinde Leyla'nın olduğunu öğrenmişti. Bu bölüm Leyla'ya yönelik saldırı girişimleri olacak. Bu saldırı girişimlerinde özellikle sonuncusunda Vedat'ın rolü büyük olacak. Ama Vedat yine bir şekilde saldırıya uğramış gibi gözükerek bu durumdan sıyrılacak. Ama şimdilik sıyrılacak. İlerleyen zamanlarda Cezayir Vedat'ın durumunu çözecek. Ve böylelikle Vedat'ın sonu da gelmiş olacak. Leyla'ya yapılan saldırılarda ben başarılı bir saldırı yapılacağını düşünmüyorum. Yani Leyla'ya herhangi bir şey olmayacak. Bu saldırı girişimlerinin bazılarını Ateş ve on beşli, bazılarını Cezayir Türk önleyecek. Leyla'yı bir şekilde kurtaracaklar anlayacağınız. Geçtiğimiz bölümde on beşlinin geçmişini ve Radovan karakterini öğrenmiştik. Çok yakında diziye dahil olan sürpriz bir oyuncuyla Radovan karakterini göreceğimizi düşünüyorum. Cengiz on beşli, Müfit Bey'in de yardımıyla ailesinin katili olan Radovan'ın peşine düşecek. Çok yakında Radovan karakterini ve yapılanmasını göreceğiz. Radovan'ın bir timin ya da bir örgütün lideri olarak karşımıza çıkacağını düşünüyorum. kırk ikinci bölümün sonunda olan patlamada Massara hariç diğerlerine bir şey olmayacak. Bir süre çatıştıktan sonra ateş üstünlüğüne kaybeden Taziyev oradan kaçacak. Bu arada Taziyev sürekli kaçıyor. Maşallah tazı gibi arkadaşlar, Taziyev tazı gibi kaçıyor. Yavaş yavaş diziye yeni karakterler gelecek. Özellikle dayıların masası büyüyecek ve genişleyecek. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.